Şurayı yaptırdınız değil mi?
Evet.
Bunlar da iğneli epilasyon izi.
Hı hı.
Diğer yerlerde tüy yoktu dediniz ama çekince
Ay, vardı ama böyle çok azdı. Onu da alırken iğne vurmadıklarını çektiği için onlar da kalınlaşmaya başladı.
Evet. Bakın arkadaşlar, çukur çukur hep iz olmuş, görüyor musunuz? Bak. Burada doku yanmış ve defalarca seansa gitmiş.
Buraya ilk geldiğimde daha önceden bir iğneli epilasyon sürecim olmuştu. Yüzümde çukurluklar bir de lekeler vardı. Aynı zamanda doğum lekem de vardı. Buraya geldikten sonra zaten zamanla her seanstan sonra giderek azaldı. Şu an %90'ı gitmiş şekilde.
Hı hı.
Gitmiş durumda.
Siz elinizi koyabilir misiniz Merve Hanım? Hiçbir filtre olmadığına dair. Heh. Süremiz kısıtlı olduğu için daha çok ön yüze çalıştık. Boyun altı kısmına sadece 2 seans kadar işlem yapabildik. Şimdi ön yüzü bitirdik. Anajen evre takibini kaçırmamak için sürekli ön yüze çalıştık. Bundan sonra da anajen evre takipli olarak boyun altı kısmına gireceğiz. Onu da inşallah birkaç seansta bitireceğimizi düşünüyorum. Bitirince de paylaşım yaparız.